Eminim ki palyaçoyu hiçbir ekipman ya da güç artışı olmadan öldürebileceğinizi bilmiyordunuz. Evet, sadece palyaçoyu döndürerek onu öldürebilirsiniz. Ama bu nasıl çalışıyor? İşte Repo'nun en gizli glitchlerinden bazılarını keşfedeceksiniz. Videodaki paylaşımlar ve video ekrandaki YouTube kanalına ait. Ayrıca ekrandaki Discord sunucusundaki yetenekli oyuncular tarafından keşfedildi. Videoyu sonuna kadar mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. İlk paylaşım Tektik adlı kullanıcıya ait ve bu kullanıcı palyaçoyu belirli pit odalarında öldürebileceğinizi keşfetti. Sadece o odada sıvı seviyesi yüksekse sadece palyaçoyu döndürerek lazer tabancasının sıvıya değmesini sağlayarak anında ölecek ve ücretsiz para kazanmış olacaksınız. Özellikle daha yüksek seviyelerde silah ya da yükseltme olmadan bu adamı indirmenin çok pratik bir yoludur. Ayrıca palyaçonun hareketlerini manipüle etmek çok kolay olduğundan bu taktiği uygulamak çok da riskli olmamalı. Yani mutlaka deneyin. Bir sonraki paylaşım Chocolate Shovel adlı kullanıcıdan. Bu kullanıcı ağır eşyaları tek başınıza hareket ettirebileceğinizi gösterdi. Hem de bunların hasar almasını riske atmadan hayvan kutusunu taşırken çok kullanışlı bir yöntem. Çünkü kutu dik durmak zorunda, aksi takdirde zarar görebilir ve değer kaybına uğrayabilir. Bir kapıyı eşyaların altına yerleştirerek ya da kapıyı eşyaların üzerine iterek kapıyı eşyalarla birlikte taşıyabilirsiniz. Bu kapıyı hareket ettirmek için birkaç güç artışı gerektiriyor. Fakat bu riski arkadaşlarınızdan yardım alarak da ortadan kaldırabilirsiniz. Tek başınıza yapmak için en az beş kuvvet gereklidir. Ama sekiz ya da daha fazla kuvvetle bunu çok kolay hale getirebilirsiniz. Şimdi Hektik adlı bir kullanıcıdan keşfedilen başka bir taktik var. Bu kullanıcı Reaper düşmanlarını ekstra sıçrama yükseltmeniz varsa çukurlara düşürmeyi başarabileceğinizi gösterdi. Reaper sizi her durumda takip edecektir. Bu nedenle sizi öldürmek için çukura doğru gelmeye çalışırken geri sıçrayıp onun düşmesini izleyebilirsiniz. Ekstra sıçrama yükseltmesi olmadan da bunu yapabilirsiniz. Ancak Reaper'ı kandırırken bir ya da iki darbe alabilirsiniz. Fakat bunu göz önünde bulundurursak belki de ekstra sıçrama kullanmak daha güvenli olur. Bu kaynak harcamadan bu sinir bozucu düşmanı halletmenin çok havalı bir yolu. Çabu bir adlı bir kullanıcı harita oluşturan tüm kodu buldu. Bu oldukça uzun bir Google dokümanı. Bu yüzden ilgileniyorsanız açıklamada bulabilirsiniz. Ama işte bazı önemli çıkarımlarından biri haritada üç farklı seviye karoları bulunuyor. Tıpkı düşman seviyeleri gibi. Daha yüksek seviyelerde olan karolar daha tehlikeli olabiliyor. Örneğin pit odaları gibi. Yani oyun seviyeniz yükseldikçe tier üç karoların sayısının artması muhtemel. Bu da haritayı çok daha tehlikeli bir hale getiriyor. Bu doküman gerçekten çok ilginçti ve o kadar çok bilgi içeriyor ki bununla ilgili bir video hazırlamak bile mantıklı olabilir. Eğer böyle bir şey görmek isterseniz yorumlarda belirtin. Koşu hızınızı yükseltmek aslında dayanıklılığınızı daha hızlı tüketecektir. Ancak Horsey dört adlı bir kullanıcı koşu hızının hesaplanma formülünü buldu ve bu formülle koşu hızı yükseltmeleri için en uygun mesafe ile dayanıklılık harcaması arasında dengeyi sağlayabileceğiniz mükemmel bir nokta olduğunu gösterdi. Bu hesaplamalar tam sprint için geçerlidir. Durup tekrar koşma hareketleri için değil. Bu formülü gözden geçirmek ya da sprint hızınızla ilgili hesaplamalar yapmak isterseniz açıklamaya Desmos bağlantısı ekleyeceğim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz muhtemelen gerçekten de keyif alıyorsunuzdur. Bu yüzden abone olmanız ve videoyu beğenmeniz beni gerçekten mutlu eder.
Şimdi videoya geri dönelim. Herkesin bildiği gibi Huntsman merdivenlerden düşer ancak bir kullanıcı bunun nasıl manipüle edilebileceğini buldu. Kapıları kaldırarak Huntsman bu kapılara doğru yönelip eğimli yüzeye düşerek yere çakılacak ve siz de kafasına rahatça vurabileceksiniz. Aynı zamanda Huntsman'ı hızlı döndürerek de düşürmek mümkün. Ama bu çok tehlikeli bir yöntem. Çünkü Huntsman hemen size ateş etmeye başlar. Eğer döndürme yeteneklerinize güvenmiyorsanız kapı yöntemini tercih etmenizi öneririm. Herkesin bildiği gibi bebek eşyaları size fırlatır ve büyüdükçe daha fazla hasar verir. Ancak Veronium adlı bir kullanıcı bu eşyaların zararının boyutlarından ziyade ağırlığına bağlı olduğunu keşfetti. Her eşyada belirli bir ağırlık değeri bulunuyor ve bebeklerin alabileceği en ağır eşya büyücü küpüdür. Eğer Rugrat size bir büyücü küpü fırlatırsa iki yüz elli beş hasar alırsınız. Gerçekten çılgınca. Yani güçlü bebeklerden uzak durmakta fayda var. Yoksa sekiz sağlık yükseltmesiyle hayatta kalmak zorunda kalabilirsiniz. Horse dört adlı kullanıcı haritadaki ganimet miktarını nasıl hesaplayabileceğinizi gösteren bir formül buldu. Her seviyeye özel bir formül var. Bu da size eğer büyük bir ganimet eksikliği olduğunuzu anlamanızı sağlayacak. Oyun seviyenizi alıp en yakına yuvarlayarak elde etmeniz gereken çıkarma miktarınızı çarptığınızda seviyenizdeki tüm ganimet miktarını kolayca tahmin edebilirsiniz. Bu seviyenin başında yapılabilecek harika bir hile. Bu yöntem düşmanları öldürdüğünüzde düşen orbları saymıyor. Nakaria adlı bir kullanıcı mini arabayı kullanarak arabayı bir araba gibi sürmenin nasıl mümkün olduğunu gösterdi. Bu oldukça eğlenceli bir yöntem. Çünkü böylece çok daha fazla alanı sprint hızınızla aynı hızda ama stamina harcamadan ve ses çıkarmadan yol kat edebilirsiniz. Bu sayede Huntsman gibi bazı düşmanlar bu hareketle tetiklenmez. Ancak onlara çarpmadığınızdan emin olmalısınız. Son olarak The Fam bize başka bir gizli sır daha sunuyor. Kartın konteyner alanının aslında kartın biraz daha üzerinde yüzer olduğunu keşfetmiş. Bu sayede bazı nesneleri kuvvet alanlarıyla taşıyabilirsiniz. Bu oldukça özel bir kullanım. Ancak bazen loot yaparken işleri hızlandırabilir ve ağır nesneler için yeni bir taşıma mekanizması sağlayabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. <laughs> Dediğim gibi bu gibi videolar ve daha eğlenceli, daha güzel bilgi veren videolar için kanala abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Yorumlarda düşüncelerinizi de belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
It is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right.